Hmm, bana bak çok güzelmiş. Baba bana versene. Hayır bu benim deme. Ha? Hayır, hayır bırak. Bırak. <gülüyor> ya. <gülüyor> bak ya <laughs> küstüm sana. <laughs> Senin olsun. <laughs> baba, baba. Gel kurtar beni baba. O da ne öyle? O neyin nesi? Ha? Yerden lavlar fışkırıyor. Baba her yer lav oldu. Beni kurtar. Ha! Demir, şimdi bunu atacağım buraya. Ha? Ben bunun üstüne çıkacağım, seni almaya çalışacağım. Ha! Demir ulaşamıyorum sana. Baba ben de seni yakalayamıyorum. Ha! Bu böyle olmayacak. Başka bir yöntem bulmam lazım. Neden öyle? Eridi gitti lavın içinde. Ha? Demir, bunu koyacağım şimdi. Bunun üstüne basıp gelsen, tamam mı? Ha! Hadi bakalım. Baba çok sıcak. Ha? Demir ne yapacağız? Bu lav her şeyi eritiyor. Ben şimdi bir tane bisiklet getiriyorum. Bakalım bir de onunla deneyelim şansımızı. Tamam babacığım, çabuk gel korkuyorum çok. Demir bu bisikleti gönderiyorum sana şimdi, buna binmeye çalış tamam mı oğlum? Binip geri gelmeye çalış. Bisiklette bozuldu. Hı -hı. Tutamıyor musun? Olmuyor baba olmuyor. Hı -hı. Demir ne yapacağız böyle her şeyi yutuyor bu laf. Benim aklıma bir fikir geldi. Demir yastıkları tek tek ileriye doğru at. Onların üstüne basıp ya ben senin yanına geleyim ya da sen benim yanıma gel. Bir formül bulalım artık. Hadi oğlum. Hadi oğlum.